Herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi önümde 1, 2, 3, 4, 5 tane Kentfaith tripod var. Bu videoda sizlere Kentfaith tripodları anlatacağım ve farklarını, kimler için olduğunu, hangi tripodun ne amaçla kullanacağını bunları anlatmaya çalışacağım. Mini bir Kentfaith tripod rehberi olacak. K&F Concept'in sitesine girdiğiniz zaman 4 farklı kategoride tripodları görebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi mini tripodlar. Bunlar genelde cep telefonu ve mobil cihazlar için olan küçük masaüstü tripodları gibi ürünler. Diğer iki tanesi fotoğraf tripodu. Bunlar da kendi içerisinde karbon fiber ve alüminyum diye ayrılıyor. Dördüncü kategori ise video tripodları. Genelde ağır hizmet tripodu diye geçen. Bu son kategorideki ağır hizmet tripodları ağır ve büyük olduklarından dolayı maalesef gümrükten geçmediğinden dolayı Türkiye'ye gönderilmiyorlar. O yüzden o video tripodlarını bir kenara bırakacağım. Burada karbon fiber ve alüminyum tripodları konuşacağız. Temelde karbon fiber tripodlar daha hafif oluyorlar ve daha sağlam oluyorlar. Kullanması daha avantajlı. O yüzden karbon fiber tripodları ben daha çok seviyorum. Ve biraz daha uzun ömürlü olduğu için aslında avantajlı oluyor. Ama alüminyum tripodlar da tabii ki paslanmaz olduğu için, sağlam olduğu için bunları da çok uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Zaten Türkiye'de Kentfaith yani K&F konsepti yıllardır kullanan kişiler var. Yorumlarda da yazıyorlar bazen işte 10 yıldır kullanıyorum çok memnunum gibi, 5 yıldır kullanıyorum çok memnunum gibi. Ben de fiyat performans noktasında pek çok kişi memnun olacağı için bir süredir bu Kentfaith ürünlerini sizlere tanıtıyorum. Tripodlarından da genel itibariyle memnunum. Şimdi alüminyum tripodlar biraz teferruatlı olduğu için ben onları şöyle bir aşağıya alacağım ve karbon fiber tripodlarla başlayalım. Şimdi burada iki tane karbon fiber tripod var. Bir tanesi minik bir tripod. 1,5 metre yüksekliğe çıkabiliyor ama kapalı hali oldukça küçük. Sadece 1 kilogram ağırlığı var. Şöyle elinizde tutup selfie bile çekebilirsiniz bununla. İşte çantada yer kaplamaz, uçaklarda seyahat ederken her yere götürebilirsiniz. Çok avantajlı bir tripod. Bunu sırf böyle seyahatlerde avantajlı olsun diye aldım. Tüm tripodların model numaralarını ekranda göstereceğim. Çünkü biraz uzun, o yüzden isimlerini söyleyemiyorum. Açıklama kısımlarına da link bırakacağım. Her zamanki gibi tabii ki Senelfoto koduyla %20 indirimli alabileceksiniz. Bu tripodları, filtreleri, her şeyi, sırt çantalarını, normal çantaları, Kentfaith'teki ürünlerin hepsini Senelfoto koduyla %20 indirimli alabilirsiniz. Bu indirim kuponu her zaman geçerli. Karbon fiber tripod kategorisinde maksimum yüksekliği 1,5 metre ile 1,70 metre arasında değişen ürünler var. Genel itibariyle işte bu en küçükleri daha hafif, daha ince ayaklı ve burada da işte 25L diye geçen bir top kafa var. Bunda mesela 32 diye geçen var. Kentfaith'te 25, 28 ve 32 diye geçen bu top kafalardan var.
Buradaki 25, 28, 32 şuradaki kafanın çapı. Bu da ne kadar ağırlık taşıyabileceğini gösteriyor. Ayaklar zaten daha fazla yük taşıyabiliyorlar. Burada en hassas nokta kafa olduğu için kafanın kapasitesi tripodun kapasitesi anlamına geliyor. Tüm Kentfaith tripodları ters kullanılabiliyor. Yani şu orta boruları çıkıyor, tripodu baş aşağı bağlayabiliyorsunuz ve böylece makro çekimlerde kullanabiliyorsunuz. Top kafa sayesinde istediğiniz her açıda esnek bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kentfaith tripodların hemen hemen hepsinin bir tane ayağı mutlaka çıkıyor. O ayakta bu sünger kısımdaki ayak oluyor. Çevirdiğiniz zaman bakın buradan çıkartıyorsunuz. Orta boruya ekleyip ya da doğrudan kafaya ekleyip bunu monopod olarak kullanabiliyorsunuz. Tüm karbon fiber tripodlarda ve hemen hemen tüm alüminyum tripodlarda bu özellik var. Bunu mesela seviyorum. Dolayısıyla böyle çok daha rahat çalışabiliyorsunuz. Bu diğer kullandığım tripod benim en çok kullandığım ve Kentfaith'te en sevdiğim tripod. 1.70 metre yüksekliğe kadar çıkabiliyor. Daha kalın bir ayağa sahip ve daha sağlam bir tripod. Üzerine ağır ekipmanlarımı koyabiliyorum ve rahatlıkla fotoğraf çekebiliyorum. Bunun kafası daha fazla yük taşıyor. Hatta bu 32 dedim ama 35 modeliymiş. Yani en büyük top kafalardan bir tanesi Kentfaith'teki. Yine ters bağlanabiliyor. İşte şuradan mesela boyunu ekstra ayarlayabiliyorsunuz. Orta çubuğu çıkartabiliyorsunuz. Düz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayaklar tabii ki her zamanki gibi tamamen sıfır açılabiliyor. Ve şu ayaklardan bir tanesi yine çıkıp monopod haline dönüşebiliyor. Tek hareketle 3 kademede ayağı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu dairesel sıkma kısımlarını seviyorum. Bu çok çok avantajlı. Bu karbon fiber tripodda mesela ekstra böyle bir yıldız bölüm yok. Yani orta boruyu sökerken yıldız ya da şuradaki gibi yuvarlak bir bölüm yok. Şurada solda mandaldan açıp kapatıyorsunuz. Bunlar da genelde şu şekilde gevşetip yapıyorsunuz. Tek fark aslında şu tripodun diğerlerinden farkı bu. Yani burada bir ekstra boğaz olmaması. Şuradaki yandan açılabilmesi. Onun haricinde özellikleri hemen hemen aynı. Bakın şu küçücük tripod 1 kilogram olmasına rağmen bu 1.3 kilogram. Yani ikisini de aslında şu şekilde çok rahat kullanabiliyorsunuz. Karbon fiber tripodların en ağırı da zannediyorum 1.4 kilogram gibi bir şey. Hafif tripodlar. Yani bu noktada gerçekten avantajlı. Burada karar verirken ekipmanınızın ağırlığına bakacaksınız. İşte ne kadar büyük tripod taşıyabilirsiniz, ne kadar sık seyahat ediyorsunuz buna bakacaksınız. Belki böyle küçük bir tane seyahat için alırsınız. Bir tane de daha stabil çekimler yapabilmek için, daha rahat çalışabilmek için güzel ağır bir tripod alırsınız. Bu şekilde tercihlerinizi yapabilirsiniz. Kentfaith tripodların tamamının plate'leri aynı. Yani hem alüminyum hem karbon fiberde olan şu top kafaların plate'leri aynı. Birbirlerine uyuyor. Büyük, küçük, işte 28, 25, 32, 35 fark etmiyor. Hepsini de kullanabiliyorsunuz. O yüzden ben Kentfaith sitesinden ayrıca İki tane şu şekilde plate ayrıca satın aldım. Bu sayede bunları ben kameraya sabit bir şekilde tutuyorum. Bunun üzerinde plate olmasa bile, plate'i bulamasam da hemen kamerada takılı olduğu için çat çat yerine oturtuyorum ve kullanıyorum. O tripod'dan o tripoda geçişlerde avantaj sağlıyor. Böyle ayrıca yedek plate de alabilirsiniz. Yine şöyle turuncu renkli bir plate var. Bunu da çok seviyorum. Bu yine hepsine uyumlu. Aynı zamanda şu şekilde çekip açtığınızda da bu bir cep telefonu bağlanabilir hale geliyor. Bu şekilde cep telefonunuzu da buraya tutturuyorsunuz. Ayrıca bir cep telefonu için yanınızda aksesuar taşımak zorunda kalmıyorsunuz. O yüzden genelde şu karbon fiber olan da bu plate takılı oluyor. Size göstermek için böyle kenara koydum. Gelelim alüminyum tripodlara. Evet, bakın burada 3 tane alüminyum tripod var. Ve bir tanesinin kafasında video kafa var. Bunlar yine top kafa. Hepsinin plate'leri birbirlerine uyabiliyor. Yine sorun yok. Video kafanınki de bunlara uyuyor. Bu 3 tripod da deve boynu özelliği olan tripodlardan. Alüminyum tripodların içerisinde deve boynu özelliği olmayan, orta borunun düz bir şekilde inip çıktığı modeller de var. Yani bu karbon fiberler gibi. Ama genel itibariyle hani ben bu tripodları deve boynu özelliği olduğu için aldım. Deve boynu özelliğini şu yıldız kısmını açtığınızda bakın şöyle yüksekliği ayarlayabiliyorsunuz ya. Bu size yükseklik ayarlaması yapıyor. Bir de şurayı gevşettiğiniz zaman ikinci bir kademe çıkıyor. Ve şu şekilde şöyle deve boynu olarak kullanabiliyorsunuz. Bakın. Özellikle işte ders videolarıdır, ürün tanıtımıdır, ürün çekimleridir. Bunları dikey bir şekilde üst açıdan çekim yapabilmek için bunlar çok çok avantajlı. Yere koyarsınız ve masanın üzerindeki ürünleri çok rahatlıkla tam dik açıdan ya da eğimli bir şekilde çekim yapabilirsiniz. Bu model ismini yazacağım dediğim gibi düz bir şekilde durabiliyor. Yani yukarı aşağı hareket edemiyor. Tam 90 derece sabit kalıyor. Bunun çalışma prensibi bu. O yüzden ben her zaman 90 dereceyi kullanamam diye şu şekilde eğimli bir modelde aldım. Bakın bunu da şöyle birazcık yükselteyim. Çok fazla yükseltmeyeyim. Sonra da şu kısmı açıyoruz. Bakın bu da yine bir deve boynu oldu. Ama bunun özelliği alt açılara da inebiliyor. Şu şekilde daha yukarıya da gelebiliyor. Farklı açılarda kullanabiliyorsunuz. Ve şöyle sıktığınız yerde kalıyor. Burada bunu da bu şekilde deve boynu olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii ki ileri geri hareketlerini mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bunda da aynı şekilde mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bakın bunda da aynı şekilde mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz ama dediğim gibi bu 90 derece dik oluyor. Ama bu böyle bir alt açıda da bunu sabitleyip şu şekilde çekiminizi yapabiliyorsunuz. Bu bence daha esnek ama bunun boru mesafesi daha uzun. Masanın ortasına kadar hani çekim yapabiliyorsunuz. Bu birazcık daha kısa kalıyor. Yani biraz ihtiyaçlara göre değerlendirmeniz gerekiyor.
Şunda ise video kafa var. Yani bundan tek farkı üzerinde video kafa ile geliyor. Bunun da video kafalı versiyonu geliyor. Karbon fiberlerin de üzerinde top kafa değil de video kafada isteyebiliyorsunuz. Ya da ayrıca video kafada alabilirsiniz. Reels videolarımda görmüşsünüzdür. Şu kafalar ayrıca da satılabiliyor. Yani siz yedek top kafa, yedek video kafa alabilir. Bir tripodu çok farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Bu 90 derece olan model tam 2.4 metre yüksekliğe kadar çıkabiliyor. Özellikle böyle konser, etkinlik çekimlerinde gayet iyi ve üst açıdan çok farklı ürünleri, daha büyük ürünleri de çekebilirsiniz. Bu tripodlar ise ikisi de 2.3 metre yüksekliğe, yani arada sadece aslında 10 santim mesafe var. Alüminyum tripodlar 1.5 metreden 2.4 metreye kadar yüksekliğe ulaşabilecek farklı modelleri var. Dediğim gibi deve boynu özelliği olmayanları da var, deve boynu özelliği olanları da var. Ama alıyorken bence deve boynu özellikle alıp zaten düz kullanabiliyorsunuz. Yine bu orta boruyu çıkartıp ters takabiliyorsunuz. Tabii ki bu tripodların da birer tane ayakları yine şu şekilde çevirerek çıkartıyorsunuz. Ve bunları da monopod olarak yine kullanabiliyorsunuz. Hepsinde aynı özellik var. Her zaman Kentfaith tripodları monopod olarak kullanabiliyorsunuz. Bu arada plate'ler haricinde şöyle Magic Arm'lar ve clamp'ler de yine Kentfaith'ten alabilirsiniz. Özellikle YouTube videoları çekerken monitörde kendinizi görmek için şu şekilde ayağı sabitleyip bakın şöyle şuradan da pozisyonunu ayarlayıp şu şekilde monitörü ekstra bağlayıp kullanabilirsiniz. Daha küçük Magic Arm'lar da var. Mesela şu şekilde. Bunları da genelde şu tripodların yan kısımlarında ayrıca 1/4 yuvaları oluyor. Onları da buralara tutturuyorsunuz ve oralarda farklı aksesuarlar, aksiyon kameraları, küçük kameralar bağlayabilirsiniz. Bu şekilde Magic Arm'lar, plate'ler, clamp'ler, bunların hepsini ayrıca alabilir ve daha esnek bir şekilde iş akışınızı sağlayabilir, çalışabilirsiniz. Bu 2.4 olan modelin yine yuvarlak sıkma ayakları var. Ama 2.3 olan modellerde, bu eğimli modellerde şu maalesef eski tip klipsli açılıp kapanıyor. Tek fark o. Bundan neden öyle bir şey yapmamışlar onu açıkçası bilemedim. Konuyu toparlamam gerekirse her yere götürebileyim, sağlam olsun, ağır yük taşıyabilsin, üzerinde ekipmanı güvenle gezdirebileyim ve karbon fiber uzun ömürlü olsun diyorsanız şu benim de almış olduğum karbon fiber tripodu alabilirsiniz ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. 1.3 kilogram bence çok çok güzel bir ağırlık ve çok sağlam bir tripod. Ama ben tepeden de çekim yapacağım, bir deve boyuna ihtiyacım var, üst açı, alt açı çok esnek bir şekilde çalışmak istiyorum diyorsanız da o zaman bu 2.3 metreye çıkan esnek bir şekilde hareket edebilen deve boynu özellikli alüminyum tripodları da tercih edebilirsiniz. Benim favorim bu ikisi.
Diğer taraftan şöyle bir olay var. Bakın şu anda görünmüyor ama şöyle yukarıda benim bunu başka bir videoda anlatmıştım. Bu sistemi, şuradaki sistemi tavana monte ettim ve aynı esneklikle üst çekim yapabiliyorum. Ayrıca burada bir tane daha kol var. Bundan iki tane bu şekilde bağladım ben. Bu ayrıca da satılıyor. Kentfaith'ten bunu da satın alabiliyorsunuz. Eğer bir tavan sisteminiz varsa, benimki gibi bir otopol kullanıyorsanız hiç bunu deve boynu gibi tripodla uğraşmadan tepeden de çözebilirsiniz. Ama tabii çoğu kişinin evinde ya da ofisinde böyle bir sistem olmayacağı için deve boynu çok çok avantajlı. Buna ışık da bağlarsınız, kamera da bağlarsınız. Her türlü kullanabilirsiniz. Kentfaith.com.tr Türkiye sitesinden alışveriş yapın. Global sitede kargo ücreti var. Çünkü Türkiye'deki fiyatları arttırmıyorlar. Arttırmadıkları için ve TL bazlı olduğu için, dolar da yükselmeye devam ettiği için global fiyat farkı çok olduğundan dolayı oraya maalesef kargo koymaya başladılar. O yüzden TR sitesinden ücretsiz bir şekilde kargo ücreti ödemeden ve gümrük işlemlerini marka sizin adınıza yapacak şekilde ürünleri alabilirsiniz. Senelfoto koduyla da her zamanki gibi %20 indirimli alabileceksiniz. İçerisinde pil olan ürünler, çok ağır ve büyük ürünler gümrükten geçmediği için maalesef o ürünler zaten com.tr sitesinde satışta olmuyor. Ama siz com uzantılı siteden alırsanız bazen Türkiye'ye gönderilmeyen ürün bir hatayla size bilgi verilmeden gönderilebiliyor. Bu sefer de gümrükte sıkıntı oluyor ama bu tamamen markanın denetiminde olduğundan dolayı endişe etmenize gerek yok. Marka ürünü geri çekiyor ve size paranızı iade ediyor. Ama benim tavsiyem daha garanti olması açısından com.tr sitesinden alışveriş yapmanız. Bunları söyledikten sonra ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, paylaşıyoruz ve hype ediyoruz. Destekleriniz benim için önemli. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.